Evet, mevsimler tablosunu bitirdik. Şimdi bir tane daha pekiştirmek için <clears throat> bir haftalık ders programı tablosu yapalım. Bunun için dosyadan yeniyi seçtim. Boş bir sayfa oluşturuyorum. Şuradan tabloyu seçtim. Okulumuzda beş gün var. beş gün eğitim veriliyor ve günde de on saat ders anlatılıyor. Bu şekilde bir ne yapalım? Tablo oluşturalım. Tablonun genişliği altı yüz piksel olsun. Diğer kısımları boş bırakıyorum. Ekleme çıkarma daha sonra yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi buraya günleri eklemem gerekiyordu. bir, iki, üç, dört. Bir tane satır eklemem lazım. Gün için bir tanesi eksik kaldı. Bunun için şurada en altta sağ tıkladım. Tablo satır ekledim. Bir tane satır ekledim. Bir tane de şuraya günler yazacağım. Günler yazdığım zaman eksilecek. O yüzden şuraya yine sağ tıkladım. Tablodan sütun ekledim. Sol tarafa da bir tane sütun eklemiş oldum. Şimdi buraya günler yazıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Üst tarafa da haftalık ders programı yazısı ekleyeyim. Bunun için üzerine ilk satırdaki hücrenin olduğu yere sağ tıklıyorum. Tablo, satır veya sütun ekleyi seçiyorum bu sefer. Satır ekle diyorum. Bir tane seçimin üstüne, seçimin altına, yani şuradaki satırın üstüne mi altına mı? Bakın şurada Ekleden tablo, pardon, ekleden tablo nesneleri yukarı satır ekle ile ne yapabiliyorum? Yukarıya satır ekleyebiliyorum. Ekle tablo ile tablonun içerisine sütun ekleyebiliyorum. Şimdi yukarıya sütun ekledim, satır ekledim <clears throat> ve bunları birleştireceğim. Hepsini seçili hale getiriyorum. Daha sonra özellikler panelindeki birleştiri seçiyorum. Birleştirildi. Yatay olarak ortalıyı seçiyorum. Şuraya haftalık ders programı yazıyorum. Ortalandı. Şimdi pazartesi günü iki saatimiz örnek olarak matematik dersimiz var. Matematik dersini yazacağım buraya. Ama iki saatim matematik dersi olduğu için bunları birleştirdim. Hepsini, hepsini seçili hale getiririm. Yataydan ortayı seçerim. Böylece hepsi ortalı olur. İstersem şunlar ortalı olmasın, sola hizalı olsun. Matematik. Sonra ne var? üç saat edebiyat diyelim. İlk önce üçünü bir birleştirelim. iki saat beden eğitimi. Tek satıra düşürelim. Sonra da yapabiliriz. üç saatte programlama temelleri diyelim. Evet, bu şekilde sütunları birleştirerek derslerimizi yazdık. Salı günü diyelim ki sekiz saat web tasarım ve programlama dersimiz var. iki saatte coğrafya olsun.
Çarşamba günü sekiz saat grafik animasyonu olsun. iki saat fizik. Perşembe üç saat veri tabanı, geri kalan yedi saat işletim sistemleri. <clears throat> Şurada da beş saat e, grafik animasyon, web tasarım, programlama temelleri, sistem bakım onarımı olsun. Diğer beş saatte İngilizce olsun. Mesleki İngilizce diyelim. Evet, bu şekilde tablomuzu bitirdik. <clears throat> Bu tabloda renklendirme işlemini yapacağım. Tüm tabloyu seçili hale getiriyorum. Çizginin üzerine tıklıyorum. Tüm tablo seçili hale geldi. Birazcık genişliğini arttırayım. sekiz yüz piksel yapayım. Tekrar tüm tabloyu seçili hale getiriyorum. Ee, ne yapabiliriz başka? Şuradan hücreleri seçelim. Başlık kısmının rengi şöyle turuncu olsun. Şu kısım yine aynı şekilde turuncu olsun. Daha önce seçtiğiniz rengin aynısını seçmek için buraya tıkladıktan sonra tablo üzerinde daha önce seçtiğiniz, ayarladığınız bir rengi seçebiliyorsunuz. Şu kısım daha farklı bir renk olsun. Her renk, e, her dersi farklı renk yapalım.
Evet, bu şekilde tablomuzu yaptık. Kolayca, hızlı bir şekilde tablomuzu bitirdik. Ayrıyetten Dreamweaver'da tabloları sadece içerisine yazı yazmak için değil, sayfayı biçimlendirmek için de, sayfanın yerleşimini ayarlamak için de kullanabiliriz. Onun için şöyle bir ana sayfa tasarımı yapalım. Bunu kaydedelim. Dosyadan kaydet. Haftalık ders programı. Haftalık ders programı olarak kaydettim. <clears throat> Şimdi yeni bir tane daha sayfa açıyorum. Bu sefer bir e, sayfa yerleşimi için tablo oluşturacağım. Daha önce H T M L kodları ile sayfanın ortasına bir tane üç satır üç sütunlu bir tablo oluşturup e, üst tarafa banner, sol tarafa menü, sağ tarafa menü, ortaya iframe, alta da alt banner ekleyerek bir sayfa yerleşimi yapmıştım. Aynısını burada da ne yapabilirim? Gerçekleştirebilirim.